Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugünkü video içeriğim maydanoz tohumu nasıl yetiştirilir onu sizlere göstermek istedim. Tarlamızdaki maydanozların bir kısmını ben her sene tohumluk için ayırmaktayım. Tohumluğa bırakmaktayım. Görmüş olduğunuz bu maydanozlarımın uç kısımları da artık tohum aşamasına geldi. Bunlar maydanoz tohumu olacaklar. Şimdi çiçek aşamasında bu maydanoz tohumların. Bunlar kuruyacaklar. Kuruyunca tohumları ortaya çıkacak ve o tohumları alıp ben ihtiyacım olduğu sürece maydanoz tohumlarımı kullanacağım. Tamamıyla yerli ve doğal bir ata tohumu maydanoz yetiştirmekteyim. Ben bu maydanozlarımdan olabildiğince fazla verim almaktayım. Bu maydanoz tohumlarını kuruyup topladıktan sonra serin ve nemin olmadığı bir yerde muhafaza etmemiz gerekmekte. O şekilde bu tohumlarımızdan yüksek oranda verim alırız. Tohumluk maydanozlarımızı yine tekrardan hatırlatayım. Maydanozu şayet koparmazsanız, tohumu bırakmak isterseniz bu şekilde uzun bir süre bekletin. Maydanozlar yukarıya doğru büyür ve bu şekilde çiçeklerini dökerler. Bu çiçeklerin uç kısımları tohum olaraktan ortaya çıkar ve maydanozlarımızın tohumlarını bu sayede elde etmiş oluruz. Bugün değerli takipçilerim size maydanoz tohumu nasıl meydana geliyor onu kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.